Kırıkkaleliler müjde, siz istediniz biz ise şimdi sizi kalitenin, güvenin ve hesaplı alışverişin adresi ile buluşturuyoruz. Polatlar Yapı Market Kırıkkale Kayseri yolu üzeri birinci kilometrede açıldı. Şehrin en büyük yapı marketi şimdi hizmetinizde. üç bin yedi yüz metrekarelik dev alanda, inşaattan tamirata, bahçeden elektrik ve su tesisatına kadar ihtiyacınız olan her şey tek çatı altında. Matkaplar, spiral takımları, boya ve boya malzemeleri, iş güvenliği ekipmanları, banyo lavabo takımları ve çok daha fazlası burada sizleri bekliyor. İster profesyonel olun, ister eviniz için çözüm arayın, doğru ürün, uygun fiyat ve geniş ürün yelpazesiyle sizlere en iyi hizmeti sunuyoruz. Kırıkkale'deki dördüncü şubemizde, hem bireysel hem de kurumsal ihtiyaçlara hitap eden ürün çeşitliliğimizle, kaliteyi uygun fiyatla bir araya getiriyoruz. Polatlar Yapı Market güven inşa eder.